E, tabii ki. E, tabii böyle bir toplantının öncelikle anlamını bilmek lazım. Çin bir taraftan Afrika, bir taraftan Arap ülkeleriyle iki yılda dört yılda bir forumlar topluyor ve bu forumlar devlet başkanları e, seviyesinde oluyor. E, iki yılda bir de Dışişleri Bakanları genellikle bir araya geliyor. E, Çin'in bu diplomasi e, eylemi aslında bir başarı. Çünkü özellikle bağlantısız ve küresel güney dediğimiz gelişmekte olan ülkelerle gelişmemiş ülkeleri aynı e, çatı altında toplamak bir başarı. Tabii e, konu Filistin olunca bu ülkelerin sempatisini kazanmak, bu ülkelerle birlikte hareket etmek Çin açısından hem bir yöntem hem de bir e, kazanım. Dolayısıyla ben bugünkü bu konuşmanın biraz e, bu küresel güney dediğimiz gelişmekte ve gelişmemiş olan ülkelere yönelik net bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Ve tabii ki bu toplantıya Arapların, e, Arap devletlerin katılmış olması da bir vesile olmuş. Ancak e, burada bir eleştirim var, müsaade ederseniz Osman Bey.
Buyurun.
Metne baktığınızda e, metin içerisinde Filistin'e yönelik mesajlarda o hani kuvvetlilik oranı vardır ya, o kuvvetlilik oranında biraz düşüklük gördüm. Yani destek vereceğini söylüyor. Bu aslında Çin açısından bir avanta şey, açılım, e, yeni bir şey. Çünkü genellikle bir devletin yeniden tanımlanmasında Çin'in asli parametresi Tayvan'dır. Ee, geçtiğimiz hafta hatırlayınız, Çin Tayvan'ın etrafında büyük tatbikatlar icra etti. Tamamen adayı çevreleyecek şekilde. Ee, ve hemen üzerinden e, bir hafta geçmeden e, Tayvan'ı çok fazla dikkate almadan Filistin'in konumu farklı algısını yaratarak bu konuşmayı yaptı. Bu bir kazanım, doğrudur, ama aynı zamanda mesajın içeriğinde biraz e, tereddüt var benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü çalışacaklarını ifade ediyor. üç milyon dolar gibi Çin açısından çok büyük olmayan bir rakamdan bahsediyor. Hani burada e, üslup ve içerikle ilgili e, artıları ve eksileri bence iyi düşünmek lazım.
Benim de bir tereddütüm var. Siz de katılır mısınız bilmiyorum. Az önce izleyiciye e, o açıklamayı anlatırken şuna dikkat çekmiştim. Zaten işte Suriye'den, Irak'tan tutun da Orta Doğu'yu konuşurken Çin'in çok uzun süredir bölgeye girmek istediğini, burada aktif bir rol oynamak istediğini, bölge ülkelerine de Amerika'ya karşı ben bir alternatifim mesajı vermeye çalıştığını biliyoruz. Bir cümle, yeniden inşa sürecinde orada elimizden gelen her çabayı yapacağız. Yani aslında ölen çocuklardan, şu anda yaşanan dramdan, soykırımdan ziyade savaş sonrası ekonomiyi biraz düşünerek attığı bir adım gibi, değil mi?
Ee, burada haklısınız, çok doğru söylüyorsunuz. Ee, Birleşmiş Milletler'e yapmış olduğu referans bence önemli. Çünkü o referans üzerinden Filistin meselesine bir yaklaşım e, şu an Çin'in hikayesinde mevcut.
Ee, yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Çin yanlısı bir tutum alacağını söylüyor Çin. Bu kıymetli. En azından Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı Güvenlik Konseyi'nde Rusya ile birlikte e, daha net bir tutum sergileyecekler. Yani çekimser kalmayacaklar büyük bir ihtimalle. Bu kıymetli. Ama sizin de ifade ettiğiniz üzere e, Filistin'in yeniden yapılandırılması bence şu an çok uzakta olan bir konu.
Evet.
Yani e, henüz çatışma devam ediyor, siviller ölüyor ve yeniden yapılandırmadan bahsetmek biraz e, Çin açısından e, çok tutarlı bir dayanak noktası olmamış. Ama şu da var, e, o da lazım. Yani en azından Filistin'e yönelik bir çizgiyi ifade etmiş olması değerli. E, bir de şunu e, mutlaka e, dikkate almak lazım. Çin'in geleneksel bir dış politikası var. O da şudur, şu ana kadar hep böyle oldu. Yavaş yavaş kendini açmaya başladı. Dünya üzerindeki herhangi bir sorunda Çin taraf tutmaz. Hiçbir devletin iç gelişmelerine odaklanmaz, sadece Çin'in çıkarlarına odaklanır. Ve büyük devletleri kesinlikle karşısına doğrudan almaz. Bu bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Deng Xiaoping'in e, ana felsefesiydi. Bu prensipleri miras bırakmıştı Çin diplomasisine. Benim anladığım kadarıyla böyle bir yavaş bir kayma var. Yani e, artık dünya meselelerinde bir taraf en azından olmaya çalışıyor.
Dünün etkisi var mıdır bunda üç ülkenin tanımasının?
Ama bir
Hani biz de bir destek alalım e, ya da biz de bir taraf olalım artık diye sizin tam da bunu belirttiğiniz noktada. Böyle bir rüzgar başladı diyerek.
böyle e, Çin kapasitesini görerek hareket etmeyi iyi bilen bir devlet. E, şu an için her ne kadar e, küresel finansal rezervlerde önemli bir miktarda e, kaynağa sahip olsa da Amerika Birleşik Devletleri'ne askeri bağlamda meydan okuyacak kapasitesinde e, sınırlar var. İkincisi e, Tayvan meselesi Çin açısından en önemli mesele. Tek Çin politikası diyoruz. Bunu kabul ettirmeye çalışıyor. Dolayısıyla adımlarını atarken birden fazla dinamiği aynı anda dikkate alarak Çin e, harekete geçiyor. Biliyorsunuz dünya üzerinde de sadece Cibuti'de bir askeri üssü var. Şimdi e, siyasi bağlamda sizin de ifade ettiğiniz üzere bir açılım var. Bu bir gerçek. Malumunuz e, Körfez ülkeleriyle İran'ın görüşmesinde Çin aracı olmuştu. E, Filistin meselesinde şu an artık tavır koymaya başladı. İstenen düzeyde olmasa da bu açıdan bence e, Çin siyaseten açılıyor. Ekonomik olarak zaten müdahale ediyor. E, ama ve lakin askeri bağlamda hala kendisini kısıtlıyor. Dolayısıyla e, değerli bir açıklama, değerli bir adım ama e, henüz istenen düzeyde değil.